Görmüyorum ki.
Herkese merhaba, ben Bora. Ee, bugün sizlerle çatışmalı R P'li bir şey yapacağız.
İsa yarın sakın yerinden çıkma.
Hunter nerede şu an?
Çıkmıyorum zaten.
Nerede bu? Görmüyorum.
Sağdan soldan girdi. İlk soldan girdi.
Benim kısmımdan mı girdi?
Kemal.
Hemen sizin oradan. Aa burada burada. İsa senin oraya geliyor. İsa senin oraya geliyor. Sakin ol.
Tamam ben.
Tamam, sakin.
Adam bıraktı mı buraya? Aa var.
Adam bıraktı anda söyle.
Buraya bırakmış Kemal.
Nasıl?
Kapıda adam var.
İndireyim hemen. Nerede?
İsa benim olduğum yere bak bakayım.
Ee, bak.
İsa.
Evet.
Benim olduğum yere adam indiriyor mu?
Spot çak.
Abi senin olduğun yerde adam yok.
Bora öleceksin. Spot çak.
Ya kafa çıkarmayacağım. Bir de önümüzde de adam olabilir, dikkat et.
Tamam.
Abi senin oradan kaç tane çıkış var?
Aha tekerlekleri almışsınız.
Ben indirdim ya. Tekerlekleri mi indirmişim?
Evet. Bir ön tekerlek gitmiş.
Tamam ben indirdim onu.
Bize sık.
Şu an nerede Hunter?
Aa, bana sıkmaya çalışıyor şu yandaki. Onu takmıyorum.
Bir dakika, A bir diye hemen spot atayım ben ona.
Nerede?
Abi biri bana sıktı denizden.
Sen gözükme.
Yok gözükmedim herhalde ya.
Ee, dikkat şey var.
Yanlış sıktı.
Hunter'ın orada adam indi. Büyük ihtimal Hunter.
Hunter nerede şu an?
Nerede o rifle'man?
Bizim adam var ya Kemal. O adamı öldürmemiz lazım.
Hangi? Ah, neyse küfür etmeyeceğim. Rahat olun beyler ya.
Abi şu ikimiz de çıkıp vursak mı? Kemal kafan gözüküyor.
Hunter devam ediyor.
Nerede gö nerede bil görmüyorum ki ben.
Kemal eğilsene.
Gerek yok, böyle bir şey yapamaz.
Abi Kemal adam e, vurabiliyor şu an. Gör ya.
Sırtım sırtım görünüyor, sırtım.
Tamam e, çantan yok sonuçta. Tamam.
Abi İsa Hunter'ı görebiliyor musun? Adam indiriyor mu?
Abi ben göremiyorum ki Hunter'ı. Hunter nerede?
Aa bir dakika lan, benim baktığım rifle'man başka biriymiş.
Tamam bizim buraya adam bırakırsa şeyden göreceğim.
Hunter şu an nerede ya?
Oraya soldaki evde mi hemen? Aynen bize bakıyordu. Tamam sen sıkmaya devam et, ben de bakacağım şimdi ona.
Abi çok eğimim kaydı. Sıksana adama.
Dur ben şu an görmüyorum.
Abi nerede ki?
Bakın inşaata indiriyor mu inşaata?
Abi e, Hunter'ın arkasında.
İnşaata adam indirdi mi?
Abi ya of olmadı. Tamam Kemal dur. O adama bak, full o adama bak Kemal.
Hunter'ı gördüm, vurayım mı?
Şu an bana bakıyor.
Hayır hayır dur bir şey yapma sen yerini gösterme dursun.
Orada değil. Ha orada da mı var?
İsa sen yerini gösterme ben sana işaret vereceğim.
Yok göstermiyorum.
Abi birileri indi herhalde burada.
Tamam. Kapıyı tut, kapıyı tut. Bir gelirse tara.
Kemal altımızda adam var.
Ha.
Kanka F'ye bas İsa, F'ye bas,
İçeri mi girdi?
Ee, daha girmedi.
taramalı al.
Açtım.
Bizden biri vurması lazım.
Abi şu an nerede adam? Söyleyin vurayım. Ama benim katiba şey,
Kemal, Kemal tamam. Kemal sen gözükme.
şey susturucu yok.
Beyler vurun şu bizim önümüzdeki adamı.
Ben göremiyorum.
İçeri girdi.
İçeri mi girdi?
Kemal içeri girdi, sen kapıyı tut sadece. Kapıyı tutsan olur mu?
Tutarım da alttan tarayarak alıyorlar. Sen biliyorsun değil mi?
Ee, hay ya hayır hayır öyle tutma.
Adam bıraktı mı?
Çıkışına tut. Yani öyle tutma, öyle tutma.
Yok yok yok, dur, dur bakayım.
Alırlar.
Ne yapayım, ne istiyorsun ya?
Ee, hani çıkmasını bekle, öyle sık.
Ha tamam, biliyorum biliyorum.
Ya şu köşede bekle, arkana bak.
Buraya denize adam mı geldi ya?
Hayır abi bekle, ben seni görüyorum çünkü.
Kay çıktı çıktı çıktı.
Vurarsın. Adam daire çiziyor ya.
Sen vur ben bakayım, tamam mı?
Dur, adam görmüyorsun ki şu an.
Aga altta altta camların olduğu yerde altta ben gördüm polisi.
Adam yukarı bakıyor kesin.
Ben size
Tamam.
Kafasını kaldırdı.
bakıyor. Bak kapıya da bakıyor, ikisine de bakıyor. Bir şey yapamayız.
Aga hemen altta camlı bölgede. Bildin değil mi oraya?
Ee, tamam size bakıyor. Gel.
Bora sen o polise bak bakayım.
Abi o polis şey yapamayız ki, direkt altımızda.
Aga aynen bize bakıyor.
Abi adam bıraktı mı o ya?
İnip de vuramayız, kapısı açık.
Aga sizin üste çıkabilir mi?
Deniyor deniyor. Deniyor şu an.
Aynen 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 üste çıkmayı deniyor. Görüyorum ben onu burada.
Bana sıkma da yanlışlıkla Kemal.
Sonra sıkayım lan oradan.
Hunter senin oraya geldi.
Tamam sakin.
Adam bıraktı mı bakayım? Hayır bırakmamış.
Yok.
Tamam yine altımızda.
Of, F P S kastı.
Bora sen nereden görüyorsun adamı?
Şey var bende. İsmi
Commander.
Aga ben de görüyorum şu çaprazda olan kim hemen köşede?
Hangi köşede?
Bizim altımızda adam var, onu biliyorum.
Ya sizin altınızda adam var da köşede olan kim?
Sen, sen oradan görünüyorsun.
Ben mi gözüküyorum?
Bora Bora.
Orada adam var mı?
Ben gözüküyor muyum oradan ben?
La Bora ya. Çş, o nerede bu adam hadi.
Yalnızsa
Çok sabırsızım. Şöyle.
Abi Hunter nerede ya?
Şimdi polis odasına çıkacağım da.
Senin evin orada dur.
Neyse.
Benim evimin orada.
çıkabiliyor aslında buraya.
Ben de.
Söyleyebilirsin, çıkabiliyor.
Ya şuna inip vurasım var ya.
Şu an ben sizin altındaki adamı çok net görüyorum da. Deneyeyim mi vurmayı?
Oğlum bu Doğanay neye basıyor ya?
Tamam tamam sen
Fight'tan konuşmaya çalışıyor.
Altında sanırım normal bir sivil var.
sivil değil.
Abi aracı park, park ettiler, onu diyeyim. Helikopter geliyor. beş polis oldu lan.
Helikopteri direkt ara. Polis mi gelen?
beş polis oldu.
Ramiz losing connection.
Çıkıyor.
Beyler teslim olun, etrafına sarıldı lanet olası polisler.
Ne diyor?
Abi bak bunun yapması yasak.
Kamikaze yapıyordu ya.
Videodayım ya. Tutsana ki.
Bu ne lan? Bir saniye bekleyin, burası çatışma bölgesi beyefendi.
Helikopter nerede lan? Helikopter
Abi orada bak bak.
Abi ya bir daha böyle yaparsa ben
şey yapıyor.
Bak bak.
vururum bunu.
Bora Bora sizin altındaki adam, bir tane polis var, bir tane sivil var orada.
Sivil de var.
Beyefendi bekleyin.
Abidir Kutay, e, ay Kutay demişim. E, bize bak.
Vur.
Yoksa gelin lan helikopterin oraya.
Aynen sivil var orada. Orada oturuyor öyle.
Ya kim bu ya?
O sivili indireyim mi sivili?
Videodayım.
Abi
Abi Cem abi ya. Bora.
Dur. Bu polis bakıyor.
Cem abi bu, Cem abi.
Abi Doğanay'ın tam bir sivil.
Tamam devam edin çabuk.
Kelepçelemiş la.
abi o sivili sen aslında öldürebilirsin ha.
Abi oyun çöktü.
Aşağı iniyor sivil.
Kemal bana mı?
Kim sıkıyor?
Kim sıkıyor, kim sıkıyor?
Ben sana mı sıkıyorum?
Galiba.
Ben öldü mü peki?
Sivil aşağı iniyor be.
Bora.
Sivil aşağı indi.
Hayır.
Bora.
Polis de aşağı iniyor, polis de.
Hayır.
Beyler sivil aşağı iniyor.
Polis de indi.
Polis inmedi, bekle.
Hunter önden devam ediyor.
İnternetin gitmesi en kötü şeylerden biri. Polis nerede beyler?
Evet.
Polis çıktı mı?
Gitti o gitti, Hunter gitti.
Bir dakika, polis nerede?
Hunter gitmedi.
Bizim altımızdaki polis nerede?
Hunter gitmedi. Hunter arkalarda dur.
Dur dur sizin oradaki bak sivil çıktı şimdi, sivil dışarı çıktı.
Hayır, polis nerede? Polis bizim oradaki.
Polis aşağı, o da aşağı indi herhalde ya.
Yok yok.
En son öyle aşağı indiğini gördüm.
Polisi şu an göremedim de sivil çıktı çıktı oradan, sivil çıktı.
Abi sivil aşağı inince o da indi.
Gitti. Kavala'yı bu yüzden sevmiyorum.
Abi o sivil kim sivil?
Sivili
Bak Hunter nerede biliyor musun? Bak burada, bak göstereyim. Bak benim işaretlediğim yerde Hunter var. Şurada da
Bora yalandan rehinemiz falan vardı ha.
polis var.
yasak.
Gördünüz mü?
Bir daha
M'ye basın bakın oradan. Hunt.
La Bora ben bir daha gelebiliyor muydum lan?
Abi sivili ben bayılacağım. Rehine olarak kullanacağım da burada polis olabilir bak.
Dur la Bora ben gelebiliyor muyum buraya şu an? Gelirim lan.
Abi polis aşağıda bak.
Ha gelirim valla. Rol zaten.
Aga polisi ben sizin oradaki polisi hiç göremiyorum. Kafası kafası çıkar da.
Bak polis nerede söyleyeyim mi?
Yok herhalde.
Polis gitti ya.
Polis nerede söyleyeyim mi?
Söyle.
Bak polis yazdım. M'ye bas, orada polis var. Bir de Hunter gezeniyor.
Cem abi de trollemese.
Ha çakılacak şimdi kamikaze.
Hunter orada, Hunter'a herhalde birisi biniyor.
Bu rol değil mi lan bu? Bora. Aynen lan senaryo değil, olamaz ki bu.
Rol ya rol.
Hunter şey senin arkandan geliyor. Herhalde senin arkandan şey yapacaklar.
Sivil benim buraya çıkmaya çalışıyor. Ben bu sivili öldürürüm. Ya öldürmeyeceğim, rehine alacağım.
Reyna al, işimiz daha kolay
Git olmadı şey yap.
Şey Hunter senin
işte.
Ee, Bora şeye koy, kenara koy.
arkanda.
Kenarda e, kelepçesi açılınca yere
İnşaattaki.
Evet evet.
düşsün Bora.
Aa.
Hunter senin arkanda. Birisi indirecek herhalde.
Adam bırakıyor mu?
As.
beş dakika içinde beş yüz tam şey yap.
Sivil çıkıyor çıkıyor.
beş dakika içinde beş yüz K gelmezse şey yap.
Elime düştü.
Bir dakika.
Elime düştü.
İn- İnşaata sivil bıraktı şey polis bıraktı mı?
Bıraktı herhalde. Arkadaydı ya. Bıraktı herhalde, bilmiyorum. Bu kısımda yok da diğer kısımda var mı onu bilmiyorum.
Elimde sivil var. Dur dur.
E, elimizde sivil vardı. Abi bu gezinip duruyor ya.
La adamın ismi stajyer nokta der doktor.
Komiserim hastane yok bulamadım diyor. Beni polis sanıyor.
Kosmirim.
Abi Hunter yirmi yirmi beşte falan gidiyor.
Helal kapatın.
La telefon çalıyor, telefon telefon.
İkiniz kapatın.
Hunter arkada geziyor. Gene geçti. Abi Hunter daire çiziyor.
Tamam tamam.
Dur ben geliyorum ya. Hepsini alacağım Bora.
Beyler ben aşağı iniyorum.
İnme inme. Bir dakika inme. Hunter geçsin. Abi adamlar inme inme inme.
Abi Cem abi hard trollüyor ya.
İnebilirsin istersen şimdi. Yo inme inme inme. Hayır hiç inme. Hunter arkaya geldi.
Kaç hunter var? Birden.
Bir tane bir bir tane herhalde ya.
Tamam elimde sivil var benim.
Ya da iki tane var bilmiyorum. Abi bir tane de boyuna şey H neydi lan bu? Helikopter geçip duruyor.
Abi Cem abi ne yapıyor ya? O kadar G M'sin, Hummingbird mü kullanıyorsun Allah aşkına?
Oha.
Oyun kastı ya.
İçimden geçti. İçimden geçti benim.
Kavala merkeze bak, Kavala merkeze.
Abi şu diğer polisin nerede olduğunu öğrenmem.
Abi bir dakika, adam bırakıyor herhalde.
Ne koyayım?
Yo bırakmıyor.
Ee, Kemal gel geleceksin değil mi?
Geliyorum ya.
Abi o helikopteri kim kullanıyor ya?
Aynen ya. Ya bu adam.
Hunter boyuna daire çiziyor ya.
User joined your channel.
Kim Kürt buz?
Merhaba arkadaşlar. Ben oyuna yeni başladım da yardım eder
Ya bak trolleme,
Ya
misiniz?
trolleme.
trolleme ya.
Videodayım.
Ha, tamam.
Ben de teröristim diyor adam ya.
User left your channel.
Hunter şu an gözükmüyor. Herhalde senin sizin oraya şey indirdi.
Abi adam ilahi okuyor, yok artık.
Sound muted.
Öldü.
Sound resumed.
Abi uğraşamam ben bu adamla.
Abi ben bu Hunter'a ne zaman doya doya sıkacağım ya? Hunter geçmedi nedense.
Beyler ne yapıyoruz hadi daha hiç polis alamadık ya.
Ben sivili öldürdüm ya.
Hadi canım.
Küfür filan ediyor zaten.
Aga ben şu an inşaatın çatısındayım, böyle etrafa çıksam öldürürler mi?
Abi benim buraya yine
Öldürürler abi. Şey Can abi kesin söyler.
Can abi.
Cem abi yani pardon.
Ha.
Karıştırıyorum.
Yok ya Cem abi niye söylüyorsun?
Belli olmaz onun işi. Abi bak o Hunter hem senin arkanda yani inşaatın arkasında, bir de benim daire çiziyor bende. Ama benim nerede olduğumu bilmiyor.
Dışarıda adam varsa aha gördüm.
Lan polis burada.
Emin misin?
Evet evet evet.
Nerede?
Buraya inmiş. İnşaatın çatısında.
Tamam ona sıktım bir kere.
Öldürdün mü?
Al artık abi bir tane
Öldüremezsen bak ben alacağım.
tara.
Ha öldüm.
Öldüm.
Taradım, ben de öldürdüm mü? Aynen öldürdüm ben.
Abi ya kötü.
Bora bir, e, çatıyı kesen adamı öldürdünüz mü?
Ben öldürdüm öldürdüm ama o da beni öldürdü.
Abi o adam bilmiyorum da Kemal sen nasıl geleceksin?
O çatıya na- nasıl geldi o adam ya?
Hunter gezip duruyor ya. Abi arkada Hunter geziyor diyorum ya ben sana. Arkadan bıraktı, arkadan dolaştı.
Neyse öldürdüm ama ben de öldüm yani. Çok şey.
Adamlara bak ya.
Dışarıda çok rahat vuracağım adamlar var da. Şöyle yatmalık dağ falan olsa adam rahat.
Ben hala güvenli bölgede olduğum için ben rahat değilim ya.
Ee, ateş alıyorum ben.
Sen güvenli bölgede misin?
Ben benzinlik kapısından ateş alıyorum bayağı.
Geliyorum tamam. O zaman Bora halledeyim onu dur.
Kilise imamı kim?
Ben.
Kemal sen çetede misin?
Ha.
Aha.
Beyler ee, size polisleri göstereceğim şimdi.
Yardım.
Nasıl?
Bak şimdi ben bir dakika bir dakika.
Bak burada var.
Ee, şimdi benim kafa çıkartmamı engelleyen bir polis var.
Burada helikopter var.
Bora sanırım o kesen adam ölmemiş.
Ee, bir etrafı arasana.
Çatıdaki adam öldürdü oğlum, ben öldüm orada. Öldürdüm onu.
Ya hayır hayır. Yine de kafa yani bana sıktı bayağı. Ya sorun şu.
Abi bak bu Hunter benim yanıma geliyor boyuna.
Ya kafa ya ben burada adam vuramam. Yani kafa çıkarıp vuramam. Aa, e, yani şey bana bakıyor bir tanesi.
Aha bak vurayım mı şuradakini? Karşımda adam var.
Kafa çıkar yani vurabilir.
Yukarı çıkıyor, vurayım mı?
Vurabilir.
Vurabiliyorsan vur.
Yukarı mı çıkıyor? Dur.
Aynen tam yukarı çıktı çatıya.
Şu an inşaat mı?
Aynen.
Sarı yer mi inşaat mı?
İnşaat. Hani öldü ya şey.
Kemal
Hummingbird'ün kalkmasını engelle.
Bak yukarı çıktı, gördün mü?
polis amigo değil.
O polis bak yukarıda çatıda. Gördün mü?
De. İstemedim. Kaçar gider.
Kaçmaz, yukarıda o, yukarıda.
Alın o Taha'yı ya.
O bana sıkıyor.
Aga ben tekrar gelebiliyor muyum?
Bak Kemal. Ee, adam sniper.
Hı.
Güzel bir
Nerede abi? Spotla da gideyim ya.
Diyorum işte sniper.
Bak abi bak bir sürü şeye işaretledim. Oralarda bak neler var görürsün. Sniper'cı şeyde. Ee, işaretledim map'te.
Sniper diye işaretle. Abi bana bakıyor ya.
Sni- Sniper'cı şey işte.
Ben tekrar gelebiliyor muyum oraya?
Life Saver. İşaretledim zaten ben oraya.
Dur ben Taha'yı öldürmeye gidiyorum.
Aga ben şey yapayım mı? Bayağı tepeden onları gözetleyeyim mi?
Ya dur bir dakika.
Abi kim kime sıkıyor belli değil ya.
Bana biri bakıyor ya.
Tepeden onları gözetleyeyim mi?
Polise sıkayım mı?
Dört sabit olsa.
Sık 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 hadi
Ya
Hunter'ın ay-
bas.
oğlum tepeden gözetleyeyim mi adamları?
ayaklarına sıkayım mı? Ya abi şey var ya. Vurabildin mi sen onu?
Ben birini vurdum, o da beni öldürdü ama.
Tamam e, Kemal Kemal.
Ha.
Kafa çıkardım adam vuruyor ya. Aa, aa.
Ramiz abiye sıkıyorum ben.
Abi benim binaya adam bırakıyor. Yardım.
Ramiz abinin motorları aldım.
Tamam o ölsün boş ver. Benim binaya adam bırakıyor, yardım et.
Aga ben şu an
Nasıl yardım edeyim?
katılabiliyor muyum tekrar?
Şu an yardım edem.
Dur.
E, on beş dakika geçmeden gelemezsin.
Aldım Ramiz abiye. Motorları aldım.
Ama yani onca da ben sıktım Kemal.
Oğlum ne oldu lan orada?
Aga ben gelebilir miyim tekrar oraya?
Şey patladı orada, helikopter mi patladı?
Ee, Kemal, Kemal bak, Hunter'a e, veya yerini gösterme, boş ver sen.
Ha. Biliyorlar ki benim nerede olduğumu.
Bora ben tekrar oraya gelebilir miyim?
Çalış. Abi kaç tane helikopteri var?
Abi iki tane helikopter vardı işte.
Ben tekrar oraya gelebilir miyim?
Biri de şey. Yo üç tane var pardon.
Abi bir dinlesenize ya. Bir dakika bir dinleyin abi. Bora ben gelebilir miyim tekrar oraya?
Evet. Abi on beş dakika geçmeden gelemezsin.
Kemal benim e, adam var adam. İçeride Tamam içeride adam var.
Hunter arka kapıdan girmiş.
Abi şu an bana doğru adam var mı?
Aga güvenli bölgede onları gözetleyeceğim. Garajın oradan.
Gözetle bize söyle.
Burası adam kaynıyor lan garajın orası.
Abi biri
Selamünaleyküm.
Lan vurma lan.
Git.
Hayalet sela, hayalet vela.
Selamünaleyküm.
Bir, birisi öldü dedi.
Mevzum var burada beyler, ne oluyor burada?
Arda'yı aldım.
Çıkın.
Tipe bak.
Geleyim mi istiyorsunuz mu?
Niye?
Allah Allah.
Şuraya?
Nasıl Ne oluyor?
Beyler geleyim mi?
Kemal sivilleri al.
Al polisin teki garajın orada dolaşıyor.
Sivilin birini sıkıyordum, öldürmedim bak, yaraladım.
Nerede dolaşıyor?
Aga arkada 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 senin binanın arkasında.
Benim.
Hayır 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 hayır.
Gelmeyin buraya.
Bak.
Benim binanın arkasında.
Bora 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 Bora.
Kemal çıkacak mısın yukarı?
Bu Uyarıydı.
Bora Bora.
Kemal. R P yapma da.
Heh, Çıkıyorum.
Evet yine giriyor. Bak sen bekle orada. Yine polis geliyor veya yukarı çık.
Aga bak arka kapıdan polis girdi bak.
Ben
Arka kapıdan polis girdi.
Şu an ben yukarı.
Sizin binanın arka kapısından polis girdi.
Ya o Arda'ydı işte.
Tamam da buraya gelecek.
Ben çıkıyorum şu an yukarı katı, vurma beni.
Abi biri yukarı çıktı bak. Polislerden biri yukarı çıktı arkadan ya.
Biri şu an e, tamam onu da bekleyeceğim ben.
Ölüyordum lan.
Abi çıktı çıktı şimdi gördüm çıktı ya.
Abi şu ana kadar hiç sıkamadım.
Sıkamadım, sıkamadım. Abi ya canım aşağı düştüm. Of.
Aşağı mı
Öldün mü Kemal?
Tabii abi o Hummingbird yukarı çıkmayı engelliyor.
Sivil çıkmıştı.
Ç ne?
Melis sen gelme bak orada kal.
Buddy left your channel.
Güvenli bölgedeyim oğlum.
Abi ya adam orada bekliyor Poyraz.
User joined your channel.
Abi bak, isterseniz aşağıdan geleyim adamı
Kürt Bora.
Arda, bak, Videodayım bir git.
vurayım.
Oğlum polislikten çıktım ki ben.
Arda.
He.
Ne haber lan?
Bora polislikten çıktım ki ben.
Neyden çıktın?
Polislikten.
Polis memuru permi.
Ya o anlamda değil, şu an oyundayım yani. Neyse.
Söylersen.
Oğlum biliyorlar ki hepinizin yerini.
Evet.
Benim yerimi bilmiyorlar ama.
Bir şey söyleyeyim mi? Poyraz orada normalde vuramayacaktı.
Oğlum o Efe nasıl geldi oraya ya? Bir dakika bir dakika Arda, o Efe nasıl geldi oraya?
Hunter'dan indi.
Allah görmedim de ama ikimiz birbirimizi öldürdük.
Ya şey oğlum. Karşıdan karşıya geçiyordu, siz fark etmediniz. Ben Hunter'ı geri geri gidecek gidermiş gibi yaptım. O da aslında Hunter'ın arkasındaydı. Benimle birlikte yavaş yavaş yürüdü ya.
Abi şey ben yalnız şey Ramiz abinin motorları çok pis erittim.
Aga birbirimizi öldürdük Efe'yle ya.
Yani hadi ben kaçar.
Nereye?
User left your channel.
Bora abi bir dakika ben banka soyamıyorum değil mi ya?
Bir dakika abi, buraya birisi geliyor ya benim olduğum yere.
Tut o zaman.
Kim geliyor? Ben haritadan görüyorum da onun için dedim. Tam yolun ortasında şu an.
Yok kimse yok yolun ortasında.
Allah Allah. Hayır o yolun ortasında demiyorum.
Veriyor musun, vermiyor musun yoksa gideceğim
Bak şu kısım, bak ben sana.
Beyler silah isteyen var mı silah?
Gördün mü?
Ha?
Gördün mü? Orada bir kişi var.
Tamam nasıl oluyor?
Ne? Ne?
Orada bir kişi var.
Be, e, bilmiyorum, Melih roldeyim.
Lan banka soyulacak biliyor musun?
Gel bakayım şöyle bir gel gel böyle gel.
Baksana çete.
Şeye geçeyim mi ya?
Ba-
Sen Damon ha şey.
Adam var.
Baro geleyim mi? Nerede?
İçeride.
Senin, senin olduğun yerde.
Evet aşağı katta Poyraz var.
Aga ne oldu?
Tamam dalayım vurayım. Anlamıyor musun? Vururum yani. Ne oluyor lan?
İşte böyle ölürler yani, anlatabildim mi?
Bir tane heliyi de dur.
Yani Bora Reis bu. Affeder mi hiç? Affeder misin Bora?
Bir tane e, şey e, ölüyor, ay e, düşüyor helikopter.
Şu ölüyü lootluyorum beyler, duymadınız.
Bir sıkışta iki kişi öldü.
Geleyim mi?
Ay canım yüzlendi.
User joined
Bora sen de mi öldün?
Belanızı vermesin.
Aa, bana teyze
Abi bak. Bak ben ben orada merdivenden yukarı. Abi ben Ramiz abinin helikopteri çok pis erittim ya.
Bir dakika, bir dakika, bana- bana teyze atmış bu. Abi yüz canım var.
Kim?
Nasıl?
User joined your channel.
Ben mi?
Aynen.
Poyraz roleplay bitti mi? R P bitti mi?
Ee, yok bilmiyorum ki, bir bakayım bir dakika ya.
Bora ben geliyorum.
Ömer öldü mü?
Ömer.
Ya oğlum M K iki yüz vardı elimde ya. O yüzden öldüm sana.
Sen orada yalnız beni bir ara vuramadın yanlışlıkla bir şey oldu orada.
User joined your channel.
Oğlum sen nereden çıktın? Lap diye önüme düştün ya.
Ben orada Arda'nın bıraktığı Hunter'dan gittim ben.
Barış. Barış.
Ben de bayağı öldürdüm.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika bir dakika susun bir. Barış.
Ha.
R P bölgesinde bir tek İsa kaldı da onu da boş ver.